Mezitli Belediyesi'nin gerçekleştirdiği uluslararası çalışma kamplarının kamp lideriyim. Bugün dünyanın dört bir yanından gelen misafirlerimizle uluslararası yemek günü yapacağız.
Her yıl olduğu gibi Mezitli'ye konuk olarak gelen farklı milletlerden gençler kendi kültürlerinin yemeklerini yaptı.
Nasılsınız? Ben de iyiyim.
Türkiye'den gençlerin yanı sıra Çek Cumhuriyeti, Fransa, İtalya, Rusya gibi farklı ülkelerden gelen gönüllü gençler, Tirat Mutfak Atölyesi'nde kültürler arası açık mutfak etkinliğinde hünerlerini sergiledi. Tezgahın başına geçen gençler kendilerine verilen sürede en güzel yemeklerini yapmak için yarıştı. Gençler birlikte pişirdi, paylaştı, öğrendi, deneyimledi ve eğlendi. Mezitli Belediyesi ve Değer Akademi Mezitli Kurs Merkezi'nin işbirliğiyle gençlerin yaptığı spagetti, krep, reçelli turta, tahinli salata, peynirli mantar gibi farklı damak kültürlerine sahip yemekleri Mezitli Belediye Başkanı Neşet Tarhan, eşi Sembol Tarhan ve oğlu İstenç Tarhan'la birlikte tattı. Tüm hünerlerini sergileyen gençlere tam not veren Başkan Tarhan, farklı kültür ve inançtan gençlerin bir araya gelerek eğitim almasını ve aynı zamanda kaynaşmasını hedeflediklerini söyleyerek, gençlerin birer gönüllü tanıtım elçisi olması amacıyla kentin tarihi doğal güzelliklerini ve değerlerini gezdirerek tanımalarını sağladıklarını belirtti.
Sizin de emeğinize sağlık.